sekizinci Cumhurbaşkanı Turgut Özal'ın şüpheli ölümüne ilişkin soruşturmayı yürüten Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı, Turgut Özal'ın mezarının açılmasına karar vermişti. Bu gelişmenin ardından anıt mezarda bekleyiş sürerken oğul Ahmet Özal İstanbul Adalet Sarayı'na gitti. Cumhuriyet Başsavcısı Turan Çolakkadı'yı ziyaret eden Özal, babasının mezarının açılmasının aile olarak hoşlarına gitmediğini ancak savcının verdiği karara karşı olmadıklarının altını çizdi.
O yılların araştırılması da başlaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü hala bazı soruların cevapları Türkiye'de insanların da yok.
Oğlu Özal, aile olarak mezarın açılmasını istemediklerini ve meftayı rahatsız etmenin çok doğru bir şey olmadığını söyledi.
Ben babam olarak açılmasını istemem. Ama Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı olarak Türkiye'de yaşanan olayların daha netleşmesi e, ve bazı e, eksiklerin tamamlanması için açık, açılması gerekiyorsa ben açılmasına karşı değilim.
Mezar açılırken kendisinin de aile adına orada olacağını belirten Özal, babasına ait saç örneklerini de savcılığa vereceklerini ifade etti.